CryptoRaven'den herkese merhaba dostlar. Bildiğiniz gibi diğer yayınımda da güzel bir boğa sezonunun alt market cap için bizi beklediğini ve Nisan ayının bizim adımıza güzel geçeceğini belirtmiştim. Şu ana kadar istediğimiz olmadı. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Sürekli bir silkelenme yapıyorlar ki bu bizim gibi ufak yatırımcıları bezdirme, elimizdeki coinleri sattırma ve kendileri bizim sattığımız coinleri alttan toplama politikasından başka bir şey değil. Tabii biz ne yapıyoruz? Elimizdeki coinlerimizi bu büyük yatırımcılara kaptırmıyoruz. O çıktı, bu indi, onu alalım, bunda zarardayım, bunu sattım, o gidiyormuş. Arkasından koşmayacağız arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle elimizdeki coin'imize sahip çıkacağız. Şimdi Bitcoin'de son durumumuza ve genel bir değerlendirmeye geçmeden haftalık olarak bizim de yatırımcılarımızı az da olsa etki edebilecek genel bir haftalık kapanış veya hafta açılışı dünya genelinde, bu bizim piyasayla alakalı değil, dünya genelinde neler olacak? Tahviller, Amerika Birleşik Devletleri'nden tahviller neler olacak? USD nereye gidecek? Ons'ta neler bekliyor bizi? Genel bir bakış yapalım. Daha sonra Bitcoin değerlendirmemize geçeceğiz. Şimdi bunlar bizi neden ilgilendiriyor derseniz, olumsuz bir hava veya olumsuz bir söylemde Bitcoin ve alt marketimde, altcoin'lerimizde hep bir düşüş oluyor. Biz de kendi adımıza bizi neler bekleyebilir, neler görebiliriz deyip bir gardımızı almamız gerekiyor. Gardımızı alacağız ki boşluğumuza denk gelmesin, yıkılmayalım orada diye. Hemen Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayalım. Önümüzdeki hafta neler olabilir? Bu bize ne sağlar ne sağlamaz? Tahvillerine, Amerika Birleşik Devletleri'nin tahvillerine bakarsak, Fed Başkanı Powell'ın değerlendirmelerinin gevşek para politikasının devam edeceğini işaret etmesi ABD tahvili faizlerine düşüşünde pay sahibiydi. Faiz düşüşünde ise haftalık işsizlik maaşı başvurularının piyasanın ortalama beklentisinin üzerine gelmesi de rol oynadı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Hazinesi'nin yakın zamanda yüklü ihale takviminin faiz üzerinde yukarı yönde önemli bir baskı unsuru olabileceği uyarısını yapalım. Önümüzdeki hafta ABD Hazinesi düzenleyeceği 3, 10, 30 yıllık tahvil ihaleleriyle 120 milyar dolarlık borçlanma yapmayı planlıyor. Şimdi bu bize iki yönde etkisi olabilir. Birincisi, kripto borsasından çıkacak para tahvillere gidebilir ki bu bize bir düşüş yaratabilir. Ama şu andaki market cap'in Total 2'nin durumuna baktığımızda bize çok bir zarar vereceğini düşünmüyorum, bu birincisinin. İkincisi ise kurumsal büyük şirketlerin yatırımlarının bir kısmını Bu tahvillere aktarır ki Bitcoin biraz durulur. Bitcoin'in yatay gitmesi bizim için alt partilerin hızlanması anlamına gelir. Çünkü ufak bir düşüşte hemen kurumsal yatırımcılar bir alış yapıyor. Bitcoin'in fiyatı çıkıyor. Bunun önüne geçmiş olurlar. İki yönlü baktığımızda bu şekilde. Peki Tether ve USD olarak alsattığımızı da bu şekilde yapıyoruz ve bizim dünya genelinde her coin'in karşılığında Tether, Bitcoin ve Ethereum pariteleri kullanılıyor. Yani biz de USD bazından baktığımızda TL olarak karşılaştırdığımızda 8.1 ile 8.2 TL arasında önümüzdeki hafta USD'nin git gel yapacağını düşünüyoruz. Ons kısmında ise bizim borsalarımızdan, yani bizim Bitcoin borsalarımızdan herhangi bir para kaymayacak. O da aynı seviyesine devam edecek diye düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta dünya genelindeki bekleyişimizi yaptık. Ve peki bizi Bitcoin ne olacak? Neler bekliyor? Alt parti ne zaman başlayacak? Ona bakalım. Sırasıyla Bitcoin'imize bakalım. Ethereum'a bakalım. Dominansımıza bakalım ve total market cap'ımızda neler olacak bir inceleyelim. Öncelikle Bitcoin'imizden başlayalım. Bitcoin'imizde her hafta sonu olduğu gibi bizim genel marketten bahsedeyim önce. Her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da bize güzel oyunlar oynanıyor. Bir in çıklar yapılıyor. Bir silkelenmeler yapılıyor. Bunlar normal şeyler. Ki oynaklıklar olacaktır. Yarın gece biraz daha piyasa oturacaktır. Dün Telegram kanalında da bahsettim. Bitcoin'de büyük bir düşüş beklemediğimi söyledim. Güzel bir tablomuz var. Tobomuz var. Bugün kıramadı. Şöyle güzel bir tobomuz vardı. Kıramadı. Yapamaması bizim gibi alt markette işlem yapan küçük yatırımlar için çok iyi aslında. Yeni bir Bitcoin ATS'i altlarda beklediğimiz çıkışı geciktirebilir. Alt markete giren paranın tekrar Bitcoin'e aktarılmasına sebep olabilir. Bu da bizim işimize gelmez. Şu anda beklediğim 55-56 bin USDT ile 60-61 bin USDT arasında yatay hareket etmesi bizim için güzel bir alt sezon getireceği, alt sezonda bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. Daha sonra bu tobosuna devam ederse bizim açımızdan çok iyi olur. Peki Bitcoin hakimiyetinde, yani dominansımızda Şöyle bakalım, genel olarak dominansımıza bakalım. Dominansımız şu anda 56 seviyelerinde dolaşmayı devam ediyor. 56, 57'yi görmedik. Bugün şöyle 56-98'lere geldi, 57'ye çıkmadı. İyi bir şey. Yani dediğim gibi biraz düşüşlerde alttan tekrar yukarı doğru ittirmeye, yukarı doğru çıkarmak için alttan para yatırmaya çalışıyorlar ama çok bir işe yaramayacak bu. 55 seviyelerine altına inmesi ise başta Ethereum olmak üzere altcoin'lerde güzel bir boğa koşusunu yapacağı anlamına geliyor. Peki Ethereum'umuzda ne oldu bugün? Ethereum'da bugün all time dediğimiz tüm zamanların en yüksek seviyesine geldi. 2200 USDT'yi gördü. Bizim Ethereum'daki hedefimizde herhangi bir değişikliğimiz yok. 2400-2500 seviyelerini hala bekliyorum Ethereum'da. Ethereum'un yürümesi demek ki altcoin'lerin abisi altcoin'lerin de arkadan Ethereum'u takip edeceği anlamına geliyor. Ethereum yürüyecek ki altlar da onu takip etsin. Başta hacimli coin'ler olmak üzere işte Ethereum, ADA, BNB, başta bunlar olmak üzere diğer altcoin'lerin de sırasıyla arkasından hareket edeceği anlamına geliyorum. Ethereum'un yürümesi lazım ve 2400'e doğru da gidiyor. Bugün de all time'ını yaptı. Altcoin market cap'imize baktığımızda daha önceki yayınımda belirtmiştim. O zaman için 770 milyar USDT idi. Şu anda 896 milyar dolar total kapımıza giriş yaptı. 800 düzeltiyorum. 880 milyar dolar. 880 milyar dolar bugün total market cap'imize giriş yaptı. Bu çok iyi bir şey. Biraz işte dediğim gibi dominansta da dediğim gibi biraz böyle yükseldiği zaman üstten hemen şeye kaydırıyorlar. Bitcoin'e kaydırıyorlar ki çok yükselmesin diye. Ama bunu erteleyemeyecekler. Nisan ayındaki bu çıkışı kesinlikle erteleyemeyecekler. Bu haftaki önemli gelişmelerden biri de XRP'ydi arkadaşlar. Şimdi herkes bunu söylüyor. Ripple'a ne oldu? Ripple niye bu kadar yükseldi? Ripple için geçen hafta iki tane güzel şey oldu. Bir tane de benim için olumsuz bir durum. Birincisi olumsuzdan başlayayım. Ripple'ın CEO'su ağzındaki baklayı çıkardı. Eğer SEC davasını kaybedersek alternatif bir coin sunacağız yatırımcılarımıza. Şimdi bu bana şöyle geldi. Yani Ripple yatırımcıları zaten bu zamana kadar senin elinden çekti.
Bu CEO'nun elinden çekti? Diyor ki ben diyor kaybedersem diyor size alternatif bir coin sunacağım. Biz ona geçeceğiz. Ben sizi daha bezdirmeye devam edeceğim. Benim elimden çekeceğiniz çok şey var anlamına geliyor benim için. Ama bunun yanında ne oldu? İki tane de güzel haberi oldu. Birincisi SEC'ten Ripple'ın lehine bir karar çıktı. CEO'sunun hesapları incelenmedi. Daha sonraki haber ise daha önce delist olduğu bir borsada Ripple listelendi. Bu da ne yaptı? Hacminin artmasına ve fiyat yükselişini getirdi. Ama ben kendi adıma, kendi şahsım hala XRP'den bir şey olmayacağının kanısındayım. Bir beklentim de yok Ripple'dan. Eğer bu CEO baştan gitmezse Ripple yatırımcıları bu CEO'nun elinden çekeceği çok şey var diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü yayınımız bu kadar. Bugün altcoin analizi yapmadım. Yarın birkaç altcoin analizi yapacağım. Çünkü hafta sonları altcoin analizleri yapmak çok hoşuma gitmiyor. Biliyorsunuz vadeliler kapalı olduğu için altcoin analizi yapmak çok hoşuma gitmiyor. Yarın yayınımda 2-3 tane güzel altcoin analizi yapacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Burada yaptığım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yorum ve görüşlerimdir. Mutlu hafta sonları dilerim. Bol kazançlar dostlarım.